Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yani güzel bir e, kutu açılışı yapacağız. Şöyle, daha doğrusu kutunun içindekileri açtık ama sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Bizim bir takipçimiz var. Çok sevdiğimiz bir takipçi. En eski takipçilerimizden biri Goat bize güzel bir kutu göndermiş. Kutu nerede Enes?
Kutu hemen veriyorum.
Ver bakalım kutuyu. Evet arkadaşlar, şöyle bir kutu göndermiş. Şöyle bir kutu. Böyle bir kutu. Ve bu kutudan neler çıktı? Bu kutudan bunlar çıktı.
Enes Berk Ekin, hadi katıl bize. Bizden enerji ve mutluluk size. Efsane kartlar, oyunlar, arabalar. Aradığın tüm eğlence bu kanalda var. Enes Berk Ekin.
Bunlar çıktı. Bunları sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Bakalım neler var. Eskiler var, yeniler var, özeller var, güzeller var. Velhasılı kelam çok güzel kartlar göndermiş. Bize koleksiyonunu göndermiş. O yüzden kendisine çok çok teşekkür ediyoruz. O zaman ne yapıyoruz? İncelemeye.
Geçiyoruz.
Geçiyoruz.
Ama incelemeye geçmeden önce.
Abone olup, like atıp, zile basıp, tavsiye arkadaşlar ve seyredeceksiniz arkadaşlar. Değil mi babacığım?
Evet arkadaşlar, şöyle o zaman incelemeye geçelim.
Evet arkadaşlar.
Evet, bir şöyle bir bakalım arkadaşlar. E, kartlar incelemeye geçmeden önce biliyorsunuz Goat'ın en çok sevdiği serilerden bir tanesi Mom- Moment serisi. Bundan iki tane açalım. Belki onun şansına imzalı gelir mi Enes?
Bence gelir.
Gelir çünkü burada imzalı kart göndermiş bize. Galatasaray kartları var, bakmadım. Birlikte bakacağız, birlikte inceleyeceğiz. Heyecanı kaçmasın. Şöyle bir bakalım Moment'ta kim gelir? Goat için gelsin. Gel bakalım. Evet, numaralı mı? Değil. Numaralı da değil. İmzalı da değil ama olsun. Muleka geldi.
Muleka. Oo, bence güzel kart.
Evet, şöyle şöyle göstereyim. Moment serisinde her poşette sadece bir tane kart geliyor arkadaşlar. Gelsin bakalım.
Arkadaşlar, e, tatiliniz nasıl geçiyor arkadaşlar? Keyifleriniz nasıl?
Tatil bitiyor ya.
Okullar yavaş yavaş açılıyor.
Az kaldı.
Arkadaşlar mide videomuzu da izlemeyi unutmayın. Çok güzel oldu, böyle heyecanlıydı.
Çok güzel ve efsane.
Evet arkadaşlar, bu videoya hype atmayı unutmayın. Goat'a da teşekkür ediyoruz. Bu açtığımız kartları birçoğunu, şunları mesela birçoğunu sizlere dağıtacağız. Çünkü Goat öyle söyledi. Abi şu kartları abonelerine dağıtır mısın dedi.
Bu kartları gönderdiğin için çok teşekkürler Fuat.
Tamam. Evet, teşekkür ediyoruz.
Haydi açalım.
Çok teşekkür
Ya Isparta'ya da selam. Gelsin. Evet, şöyle var mı özel bir ve güzel bir kart? Arkada Fenerbahçe var. Fenerbahçe maçından bir görüntü var. Delali geldi. Var mı? Yok. Normal kart geldi. Zaten çok zor çıkıyor arkadaşlar. Bu kartı değerli yapan da bu kartlar özel ama güzel kartlar çok zor çıkıyor. O zaman şimdi ne yapıyoruz? Hangi seriden başlıyoruz? Bak bak arkadaşlar, bize gönderdiği süper goller.
Bir dakika. Bayağı süper gol göndermiş. Şöyle yapalım.
Bayağı.
Evet, şöyle yapacağım. Bir dakika.
Bence şunlara bir bakalım. Yoksa bu çok zamanımızı alır.
Kendisi Beşiktaşlı, hasta Beşiktaşlı. Ya çok iyi bir Beşiktaşlı Goat. Teşekkür ediyoruz. Şöyle gönderdiği kartlarda Galatasaray. O Melo da var. Bunlar biliyorsunuz Panini'nin Cenk Tosun Beşiktaş haliyle <laughs> göndermiş. Evet, şöyle Necip var. Panini'nin Türkiye için özel ürettiği iki bin on dört iki bin on beş serisi kartları.
Evet.
Çok güzel.
Bence de
Evet, şöyle bütün kadroyu... Aa, bir dakika, ben şunu fark ettim. Hepsini fulllemiş. Bir dakika, bütün, bütün takımları fulllemiş.
Tam kadro full.
Arkadaşlar burada da var. Evet. Hatta burada fazla olanlar da var. Bütün takımları fulllemiş. Galatasaray'ı, Fenerbahçe'yi, Beşiktaş'ı. Ondan sonra başka... Sizce burada kaç tane süper gol vardır?
bir sürü vardır.
Bence dört yüz tane vardır.
Bence dört yüzden fazla gibi. Bak, özel hologramlı sim.
Aha, hologramlar.
Evet. Şurada checklistleri de göndermiş.
Bizde birkaç tane hologram yoktu mesela.
Fenerbahçe.
Evet, burada kimler var? Çok güzel. Volkan var, Muslera var, Volkan var, Fenerbahçe Kulübü var. Şöyle bir bakacağım, bir dakika. Şöyle bir bakalım. Sizce burada kaç tane süper gol vardır?
O tamam, dört yüzden fazla.
Hadi bakalım. Tahmin edin bakalım. Belki tahmin eden olur ya. Evet, sonra ne var ne var? Şu seri var. Şu şundan da göndermiş.
Bunlar futbol serisi.
Bunu bu janjanlı seriye benzemiyor mu?
Bu, bunu çok merak ettim.
Bence çok benziyor.
Biraz benziyor.
Evet, yani kart büyüklüğü, genişliği. Şöyle bakalım nasılmış. Bakalım neler var. Şöyle Barış Alper var. Evet, Galatasaray, Fenerbahçe. Sané'yi Galatasaray'la burada görsek çok daha ilginç ama daha o kartlar çıkmadı.
Ne olur.
Rafa'yı gönder. Bak arkadaşlar, adam yani öyle böyle Beşiktaşlı değil ama Rafa'yı bile bize göndermiş. Demek ki gerçekten bizi çok seviyor. Biz de onu çok seviyoruz. Biz de yerin çok ayrı. Çok teşekkür ediyoruz. Osimhen'i mi gördüm orada? Osimhen sen misin? Benim abi diyor. Öyle aralarda bazen saklanıyorum diyor. Şöyle.
Goat çok güzel kartlar göndermişsin. Çok teşekkür ederiz.
Burada da yine bayağı var. Burada da bayağı var. Bunlardan da abonelerimize dağıtacağız. Evet, olmazsa olmazımız Wi-Fi şifremiz geldi. Acaba burada şey var mıdır?
Oo, evet.
Ee, Diego Jota var mıdır? Bakmadım ama.
Aha, Diego Jota.
Bence vardır.
Bir dakika, bir dakika bakacağım. Diego Jota var mı?
Bence var.
Bence de vardır.
Bilmiyorum, var mı? Diego Jota var mısın? O kadar. Bu arada siz de arkadaşlar hangi futbolcular var görmüş olursunuz diye şöyle hızlıca bir bakacağım.
Evet.
Şöyle kimler var? Bakalım, bakalım, bakalım.
En sevdiğiniz kart hangisi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Çünkü burada bir sürü kart var.
Ve en sevdiğiniz takım.
Bence en güzeli burada. Burada şöyle bir bakacağım. Burada imzalı Galatasaray var. Gerçek imzalı. Evet, futbolcunun gerçek imzası olan kart var ama burada e, Diego Jota'yı arıyoruz. Görenler lütfen kamu yararına bize bildirsin. <laughs> Şöyle kanal yararına bize bildirsinler arkadaşlar.
Evet.
Şöyle gel bakalım. Yok, nerede ya Diego Jota? Bulamadım.
Yani vardır diye düşünüyorum. Çok fazla kart var arkadaşlar.
Şunlara bir baksanıza, bence bir tane bile Diogo Jota vardır.
Yani büyük ihtimal vardır. Biz göremiyoruz belki. Neredesin? Neredesin? O Immobile, Rafa bak. Bir Beşiktaş için çok önemli olan bütün futbolcuları bize göndermiş ya. Teşekkür ediyoruz.
Evet.
Evet, şöyle bıraktım. Başkalarına da bakarız. Burada biliyorsunuz bizim yani en çok izlenen videolarımızdan bir tanesi bunun inceleme videosuydu. Burada hologramlı seri var.
iki bin yirmi üç hologram serisi.
Şöyle başka yine aynı. Buradan bize de aynı çıkmıştı. Ona da mı aynı çıkmış?
Bu kartlar
Rekorumuz buydu. Aynı kartlar rekorumuz, bilenler vardır.
bu kartlar bence
Evet. <laughs> Bu da aynı
Evet, aynı kartlar
piyasada
kartlardan ona da çıkmış.
rekorumuzda da var.
eski videolarımızda vardır.
Evet. Başka şöyle süper finalin böyle bir serisi var. Bilenler vardır.
Evet, bu seriden bir ara açmıştık.
Bak bak Immobile Lazio ile geldi. Ondan sonra bunlardan da çok dağıtmıştık ya biz. Evet, pembe kafa Griezmann. Bunu da şöyle bıraktım. Şu seri var. Bundan çok açmıştık. Eskiler bilirler. Bu seriyi seven de çok fazlaydı ya. Bilenler bir yazsınlar. Hatırlayanlar var mı?
Ama bizim şansımızda hep aynı kart çıkmıştı bu seride.
Kutuda evet doğru söylüyorsun. Burada Mbappe Paris formasıyla var. Bir tane şöyle bak, şu çok farklı bir seriydi. Hologram seri. Bunu bilenler bir yazsınlar. Bundan çok aramıştık vaktiyle. Kartı da çok kalın arkadaşlar. Gerçekten çok kaliteli bir kartı var. Şöyle yapalım.
Bence güzel.
Teo, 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 Muleka. Evet şöyle. Lukaku, Hernandez, Lukaku.
Bir tane de Icardi var orada.
Icardi'miz de var. Başka şu seriden bakmıştık zaten. Göstermiştim bir tane. Başka var mı? Evet şöyle Serdar Aziz var. Bunları da şöyle kenara alayım.
Evet, bu seride böyle.
Bir dakika dur, Galatasaray'dan biri var mı? Şöyle. Yine aynılar mı? Bir dakika, bunda da çok aynı çıkıyordu gerçi ama. Evet, Chamberlain var. Başka bakalım. Bu da eski iki bin yirmi üç serisi. Demin yani şunun şu hologramlısı, bu da normaliydi arkadaşlar. Oo, bak bak
Messi, o.
Messi.
açtım, Messi Ronaldo geldi. Messi, Messi, Messi.
Bak Messi'lere bak.
Ankara Messi, Ankara. Oo, Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Ne yaptın Goat? Messi, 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 Messi.
Messi.
Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara. O bitmiyor lan bu Messi. Evet arkadaşlar, bitmeyen Messi, bitmeyen Neymar yapmışlar.
Neymar,
Onu da Goat'la bize kargolamışlar. Bir dakika, burada vardır belki. Diego Jota.
Rice.
Rice, Rice.
Şöyle bir bakacağım.
İlkay Gündoğan <laughs> araya karışmış.
Evet şöyle. Beni de gör abi diyor.
Yok buradalar.
Beni de gör. Tamam, seni de gördüm. Messi ile başladık. Messi ile bitirdik. Bunları da tabii ki çok özel takipçilerimize bizler de hediye edeceğiz. Şöyle aa bak bak. Bu seride şöyle yapayım. Bu seride ne vardı? Fatih Terim Prekkazi vardı.
Evet.
Bu seriyi o yüzden çok seviyorduk. Evet şöyle. Keşke bir Fatih Terim olsaydı. Olsun, sağlık olsun derken Fatih Terim geldi erken.
Fatih Terim. Fatih Terim.
Bir değil iki değil.
Üç.
Oho!
Fatih Terim.
Bak Goat bizim bunu açtığımızda Fatih Terim'le sevindiğimizi fark etmiş. Ondan bayağı bir Fatih Terim göndermiş.
Şimdi sırada ne var?
Evet, şimdi sırada şunlar var.
Alfa Power.
Bunlar da o karışık var burada. iki bin yirmi bir. Bayağı eski. Evet, kim var? Şöyle Oğulcan Çağlayan var. Bir dakika, eski kartlar da var arada.
Bunlar futbol taşı, taş kağıt
Karışık.
Evet arkadaşlar.
makas. Aha bu ne?
Bir dakika.
Ve
Bu ne? iki bin yirmi üç. Bundan açmıştık.
Ha bunu açmıştık.
Evet, Mersin'de almış açmıştık. Şöyle Maradona var. Oo, Hacı var, Drogba var. Başka? Aa dur, şu seri.
Aa bu seri çok güzeldi.
Bu seri çok güzel bir seriydi.
Pele.
Pele'si var.
Üçlü Ronaldo var mıdır ki?
Evet. Bir dakika. Üçlü Ronaldo da vardır.
Ve üçlü Messi.
Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo.
Aha!
Oo.
Bir dakika. Messi, Messi var mı? Maradona var.
Maradona.
Bir de buradan.
Bak.
Evet. Cristiano geldi. Toprağı bol olsun. Depremde aramızdan ayrılmıştı. Şöyle.
Evet.
Bu seri bize var.
Evet, bu seri çok güzel. Sevdiğimiz bir seriydi. Şöyle Alpa Power. Bunu da kenara bıraktım.
Bir dakika şurada iki üç kart bırakmışsın baba.
O ne? Bir dakika. Ha, süper şut. Süper şut. Bu ne? İrfan Can geldi. Evet, şöyle güzel Dybala. Bu ne? Kaç yılı bu? iki bin yirmi üçmüş. Evet, şöyle Maniolis Sipolis.
Değişik kart.
Şimdi geldik dananın kuyruğunun koptuğu yere. Ama önce şunu bir gösterelim. Bu hiç açılmamış arkadaşlar. Fenerbahçe'nin lisanslı kartı Panini'nin. Evet, Panini'nin bunu canlı yayında açacağız.
Evet, çok güzel.
Canlı yayında açacağız. Şöyle bir gösterelim. Öyle değil mi? Goa çünkü demiş abi bir tanesini yayında aç demiş. O zaman iki T L'ymiş arkadaşlar. Koskoca kutu o dönemde iki T L'ymiş. Kaç yılı? Yıl yazıyor mu?
Bak adetmiş baba.
Yıl.
Adeti de yine ucuz.
Adedi iki T L. elli adet var, yüz T L demek ki. Yine ucuz. Lisanslı kart. Kaç yıl acaba? Neyse, yıl tahmini var mı burada?
İyi Fenerbahçeliler bilir.
Allah. Biliyordur. Evet. Şöyle baktığımız zaman şöyle Van Persie, bunu da canlı yayında açacağız.
Aha.
Sıra geldi imzalı kart. Gerçek Galatasaray imzalı kartı. Bir tane de bizde açılmamışı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu açılmamışı. Bu açılmamışı. Bir tane de evet şöyle Goat bize göndermiş.
Açılmış. Çok teşekkürler Goat.
Bakalım içinde neler var. Kutusu çok güzel. Kutusu da saklanacak güzel bir kutu. Aslında içinde bütün kartları saklayabiliriz ama bayağı özel kartlar da var. Bir dakika bak, özel numaralı kart var.
Aha.
Oo!
Bize numaralı kart göndermiş. Gerçek imzalı kart göndermiş.
Bence çok bence çok güzel.
Bence güzelden de öte efsane. Bir bakalım. Bir bakalım arkadaşlar.
Haydi.
Şöyle parlıyor ama biraz şöyle zoomlayayım. Bir dakika şöyle zoomlayacağım. Ne var burada? iki bin on dört iki bin on beş yirminci şampiyonluk. Melo var. Ondan sonra Selçuk var. Var da var. Hemen şöyle geçiyorum. Aa, bir dakika, bu bir tane değil. Bunda bayağı kart var. Bir dakika bakacağım arkadaşlar şöyle. Bir tane değil. Bunda bayağı kart var. Şunu şöyle çıkaralım. Şöyle.
Aa bir dakika, bu bizde yok. bin dokuz yüz doksan üç doksan dört Suat Kaya var, Kubilay var, Bülent Korkmaz var, Tugay Kerimoğlu var, Mert Korkmaz var. Oo süper kadroya bak kadroya. Lemina. Evet severiz.
Takkeli gibi gözüküyor.
<laughs> Lemina bir dakika şöyle şuraya bırakalım. Kartlar çok güzel. Şöyle göstereyim. Evet şöyle.
Arkadaşlar bu kartlar çok eskiye dayanıyormuş gibi.
Bu kartlar da var ya böyle acayip metalize kart gibi ama gerçekten çok güzel yapmış Mitos. Şöyle geldik.
Araya birkaç panini de karışmış.
Olsun, güzel kartlar var.
Evet.
Bunları demek ki özel, bak şöyle poşetlemiş bunları, ambalaja koymuş, korumaya almış.
Kim bu?
O Fernando Muslera, Tapsın.
Muslera.
Oo, çok güzel.
Evet Tapsın şöyle Şampiyonlar Ligi sticker'ında var.
Çok güzelmiş ya. Ve
Osimhen imzalı. Çok güzel. Napoli formasıyla. Bir tane mi var? Bir dakika, bir tane değil. Bunda.
iki tane var çünkü bu maçı taksın da.
Evet. Evet şöyle. O Icardi.
Icardi.
Inter bu biraz zarar görmüş ama Icardi Icardi'dir.
Ama olsun.
Koleksiyonda yerini alır. Bayern Münih. Sane geldi. Hem de çok güzel bir kartıyla geldi. Evet şöyle Leroy Sané bıraktım. Jardel. Oo, bir dakika bir dakika.
Oo.
Evet ne diyor? Altın golle UEFA Süper Kupa finali. Bir dakika arkadaşlar şunları şöyle bir çıkaralım. Bir dakika. Parlama yapmasın. Şöyle Jardel. Çok güzel değil mi? Çok güzel. Süper Kupayı bize getiren gol. Bir Jardel daha var. Bu ne? Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finali getiren golmüş. Şöyle Jardel'in Süper Mario Jardel. Şöyle bir dakika, bunda bayağı bir kart var.
Çok güzel.
Bunda bayağı bir kart var. Bunda bayağı özel kartlar var.
Dolu. Bence bu, bu seri bence.
Şöyle yapalım. Evet şöyle Eren Elmalı geldi. Çok güzel. Arkasında Victor Osimhen.
Osimhen.
En golcü oyuncu, yirmi altı gol.
Oo.
Bir Osimhen daha, gol sevinci. Bir dakika, burada ne var ne var ne var? Şöyle yapalım. Evet Günay Güvenç ve Barış Alper numaralı. Evet arkadaşlar, Barış Alper'in numaralı kartı geldi. Şöyle bir bakalım kaç numara. Bir dakika, numaralı neredeydi? Ha, pardon, numaralı şurada bir yerdeydi, pardon. Barış Alper normal kart. Evet şöyle burada bir Galatasaray var.
Logo çok güzelmiş ama logo.
Logo gelmiş. Şöyle iki tane kart var ama burada.
beş yıldızlı.
Mi? İki tane mi? Yo, bir tane ama çok kalın. iki, dört, beş. Oo, bu ne? Icardi final. Bu nasıl bir kart böyle? Bir dakika şöyle.
Bir de aslan var.
Arkadaşlar yok böyle bir kart. üç boyutlu kart. Osimhen, Icardi forması, final forması.
Bir de beş yıldız.
Aslan var. beş yıldızlı aslan.
Çok güzel bir kartmış ya. Başlı başına incelenecek bir kart. O kadar kalın ki ben iki üç tane kart var zannettim. Şöyle numaralı buradaymış. Numaralı buradaymış.
Bu
Gabriel Sara. Evet arkadaşlar, Gabriel Sara'nın şöyle gösterelim. Numaralı kartı. ellide altı Gabriel Sara. Çok güzel bir kart geldi. Numaralı kartlar bazen futbolcusuna göre inanın. O bir numaralı daha var. Bir dakika. Bir numaralı daha var. Bir dakika ya, sanki bir tane daha imzalı var. Gerçek imzalı var bir tane daha. Bir dakika, ben şimdi şoktayım arkadaşlar.
Ben de.
Şöyle bir gelsin. Bunların hepsi numaralıymış. Aman Allah'ım. Dur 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 dur. Bu da numaralı.
hepsi numara.
Evet, hepsi numaralı arkadaşlar. Gelsin. Gel bakalım. ellide dokuz.
Ve
Kim? Lucas Torreira geldi. Şöyle yapalım. Bunları hemen ben baktıktan sonra Enes yerine koysun şöyle. Lucas Torreira ellide dokuz. Şöyle dursun o zaman, sonra yaparız. Barış Alper numara. Evet, ellide üç. Oo, gerçek imza. Oo, bir dakika. Barış Alper'in gerçek imzalısı geldi arkadaşlar. Bir dakika, Barış Alper'in gerçek imzalısı geldi. Şöyle Barış Alper Yılmaz gerçek imzalı kartıyla geldi. Onu şöyle bıraktım. ellide dört, bu da gerçek imza. Bu da gerçek imza. üç tane gerçek. Bir tane de burada var. dört.
ne oluyor? Ne oluyor?
Dur bakalım ne oluyor? Davinson Sanchez.
Of. Of.
Oo, yok böyle bir video, yok böyle kartlar. Goat'a çok çok teşekkür ediyoruz. Şu güzelliğe bir bakar mısınız arkadaşlar ya? Şu güzelliğe bir bakar mısınız? Şöyle gerçek imzalı. Ve Mertens var.
Nereden?
Mertens.
Evet, bence Mertens'in kartı çok çok değerli. Neden futbolu bıraktı? Evet, Mertens.
Oo.
Şöyle bir dakika, şunu hemen şöyle çıkaralım. Bu kartları koruduğu kadar varmış. Hemen şöyle Mertens'in gerçek imzalı kartı.
Ben sadece numaralı zannediyordum.
Çok güzel bir kart. Ve kaç? ellide beş. Zaten beşinci sıraya kadar numaralı. altı, yedi bunlar normal kartlar. Numaralı burada. Evet, çok güzel kart geldi. Gerçek imzalı.
Aha.
Evet, şimdi bir tane de bu kutudan çıkan, yani şu kutuyu alan herkese garanti imzalı bir kart var.
Garanti.
Onun koruması daha bir güzel. Burada kim var?
Şöyle bakalım.
Abdülkerim Bardakçı. Gerçek imza.
Oo.
Evet, çok güzel. Koruması da çok güzel. Aslında bunlardan alıp şunları da bunun içine koymak lazım. Bu da şampiyon serisi. Evet, numara var mı? Numara yok. Aa, yirmi beşte sekiz. Bu karttan sadece yirmi beş tane var arkadaşlar. Bu numara onu söylüyor. sekizincisi de bizde. Şöyle.
Oo.
Abdülkerim Bardakçı. Yani bilemiyorum arkadaşlar kaç tane gerçek imzalı var. bir, iki, üç, Dört. Dört tane gerçek imzalı var. Ondan sonra diğer el ele şunlar da var. Bunlar da numaralılar var. Numaralılar da imzalılar kadar değerli. Öyle bir koleksiyon göndermiş ki, öyle bir koleksiyon göndermiş ki akıllara zarar.
Bence de. Bence efsane, efsane bir koleksiyon göndermiş.
Akıllara zarar. Evet, akıllara zarar bir koleksiyon göndermiş. Goat'a buradan çok teşekkür ediyoruz. O...
Goat ellerine sağlık ya. Çok
Evet.
Evet, şöyle.
güzel kartlar göndermişsin.
Adamsın Goat. O zaman o zaman arkadaşlar bir dahaki videoda görüşürüz.
Çok teşekkürler Goat.
Abone olup like atmayı tavsiye arkadaşlar. Ve siz çok arkadaşlar, görüşürüz.
Ve hype atın.